Şimdi bazı arkadaşlarla görüşüyoruz, şunu söylüyor arkadaşlar. Hocam diyor, şu evi almak için diyor 10 senemi verdim diyor. Hocam şu arabayı almak için diyor 5 senemi verdim diyor. Arkadaşlar, bize verilen bu sermaye sadece bunlar için değil. Tamam, ev alalım meşru daire, helal dairede evimiz olsun. Helal dairede arabamız olsun. Ama bu ömür sermayesi, bu sağlık sermayesi sadece ev almak için verilmedi. Sadece araba almak için verilmedi. Şu gençliğimiz sadece bu dünya için verilmedi. Bize bu kadar nimeti veren Mevlamız diyor ki bu dünyadaki görevini bil ama ahiret görevini de unutma. Ahiret görevimiz nedir? Şu gençliğimizde güzel ortamlar, güzel arkadaşlar, güzel yerlere kendimizi alıştırma ve güzel şeyleri birbirimize teşvik etme. İşte bu şekilde cenneti kazanma. Hani herkesin bir hedefi var değil mi? Beklentisi var. Ben diyor en büyük beklentim işte güzel bir evim olsun, yazlığım olsun, şöyle lüks bir arabam olsun. Ama en büyük beklentimizin şu olması lazım arkadaşlar en başta. İman üzere Rabbimizin razı olduğu şekilde bir kulluk yaparak ahirete gitme. Şu gençliğimde güzel ortamlarda, güzel arkadaşlarla bereket.